Merhaba arkadaşlar, resim okuluna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soyu tükenmiş bir hayvan olan dinozor çizeceğiz. Önce kafasından başlıyoruz. Vücuduna göre daha küçük bir yuvarlak çiziyoruz ve uzunca bir boyun yapıyoruz. Şimdi kafasındaki ayrıntılar olan göz ve burunu yapıyoruz. Gövdesinin üst tarafından kuyruğuna doğru bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra alt tarafını ve ayaklarını yaparak kuyruğunu tamamlıyoruz. Şimdi de vücuduna bazı desenler yapıyoruz. Ve sıra geldi siyah kalemle üstünden geçmeye.
Şimdi de kurşun kalemle çizdiklerimizi siliyoruz. Sıra boyamaya geldi arkadaşlar. Dinozorumuzu desenler hariç maviye boyuyoruz arkadaşlar.
Alt kısmını ve desenleri de açık mavi renk yapıyoruz. Yere biraz çimen yaptık mı resmimiz biter. Ve resmimiz bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.